Ha, topla abi.
Önce buradan bir toplamaya başla. Oy. Çok güzel. Oy çok güzel.
Bir altı bin de verse var ya sandıktan ne güzel olur.
Altı mı vermiyor lan hiç kimseye.
Kanka dört bin iki yüz verecek. Şey iki bin dört yüz verecek.
İş. Hadi lan.
dört bin iki yüz yok. dört bin sekiz yüz var. Oscar'ı saymıyor. Şu an sen oraya bak altı bin U C alman lazım. altı bin dedi ya sekiz bin yüz U C alman lazım. Onu sadece altı binli sayıyor.
Heh.
Hmm.
Aç.
Aç bakalım. dört bin sekiz yüz geldi.
Aç.
Hadi lan.
iki bin dört yüz.
Çok çok güzel.
iki bin dört yüz. İyi iyi.
Çok güzel oğlum.
Kanka her, herkese aynı veriyor. Herkese aynı veriyor.
Şu
On, on, on sekizi tamam, tamamla üç bin veriyor kardeş. Ben on sekizi tamamladım üç bin verdi.
Oğlum üç mat dört materyali kafadan o.
Totem benim kardeş. Çık. Gir oraya.
He.
Vermez, harcamaya veriyor mu?
Veriyor.
Oo, harcamaya veriyorsa tamamdır.
Kardeş günün teklisine, teklisine tıkla. İptal et. İptal et. Onluya tıkla iptal et. U C'ye gir.
<laughs> Hadi bakalım.
Çık. Tekliye tıkla iptal et hemen onu aç.
Vay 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 vay. Ama şeyi yüz- yüzdelikleri yaptın mı banları?
Tamam çıktı kardeş.
Helal olsun ya. Verdi ya. Vallahi var ya adam tekte aldı ya. Helal olsun kardeş. Verdi verdi. Dur.
Çanta.
Ay, ya verdi.
Güzel. Güzel.
Bu da güzel oğlum, bu da güzel.
En azından aç.
İkinci totem gelsin. Kimin totemi var?
Dedim.
He.
Evet.
Pasta küçük.
İptal dedin. Ben de bekliyorum bir şey yapacağım diye.
Ya hadi hayırlı olsun.
Hiçbir şey vermedi. Oha. İyi verdi. İyi iyi abi iyi. Dur dur. Yüzdelik olarak iyi gidiyorsun.
Tamam materyalin, materyalin o bir tane daha oldu şimdi on tane parça oldu.
Onu da banla amına koy.
Evet.
At şu amına koy.
altmış yüzdeyi sefer gitsin ya. Tekrar gelmesinden iyi.
Ver ver.
Heh.
Aynen.
Bitti.
Tekrar gelmesine iyidir amına koy.
He. altmış yüzde nedir ki abi?
En azından
Oğlum sana ne benim totemden ama?
tamam benim totem. beş tane tekti, bir tane onlu. Aç.
Oğlum bu da zahmetli oluyor.
Bir.
Verdi.
Tam yan verdi sandım ama.
Ya ama iyi gidiyor ha. Kadir iyi gidiyor.
iki.
Veriyor.
Üç. Dört. Kapat geçti.
Direkt aç. Kapatma direkt aç.
Beş. Onlu. Vur onluyu. Hadi hayırlı uğurlu olsun dikenli kask.
Bir tane dikenli kanka.
Ay.
Bir tanesini bana gönder.
<laughs>
En son açacağım en son. Millet böyle şeyi de olsun. Ay hiç vermedi.
Fırat sen bir git.
Şimdi, şimdi dur, ben sana bir şey söyleyeyim hemen verecek.
Ben git.
Bak sana bir şey söyleyeyim hemen verecek. Söylememe gerek yok verdi.
Kadir alt, kanka altı K U C'de çıkacak bak ben sana diyeyim.
Ya ver ver ya.
Yok
Var.
Bekle bekle.
beklet bek, beklet ben beklettim orayı. Devam et.
Yü- Hı.
Kanka U C'ye üç kere tıkla. Bak başka bir şey yapma.
Bir,
Hiçbir şeye basma. Sadece U C'ye tıkla üç kere.
iki, üç.
Üstüne elbise falan giyme.
Tamam.
Çık bir daha gir. Bir daha gir. Bir daha gir U C'ye. Çık. Günün onlusuna tıkla açma. Direkt onluyu aç. Açma.
La açma. Heh.
Totemi bozdun aç. Aç da olsun gene olur. Gene bir şey verir şimdi bak. Bir kask vermese de beyaz kanat şeyi falan bir şey verecek yani. Vermezse ayıp eder.
Hadi. Hadi.
Bak seninkinde de böyle olmuştu. La la gibi hadi.
Hadi.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Kaha maha bir şey verecek demedim mi kardeş?
Ha, ha. Aynısını devam et. Aynısını devam et.
Bir. İki. Dur la sen ne yapacaksın? Üç. Tekliye tıkla açma, iptal et. Aç onluyu. Aç onluyu. Tamam geldi. Geldi geldi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ya geç yaptığın için olmadı ya.
<laughs> Hadi beş.
Geç yaptın. Vermiyor.
Bir kere tekli, bir tane onlu. Vurdun onluyu, aldın dikenli kaskı.
Bir yere dokunmasa olmaz. Bir yere dokunmadan aç kardeş. Totem bozuyorsun öyle.
Hadi geldi, üzmedi bizi. Ay amına.
Ya Fırat sen temel cenabet.
Hadi bir kere daha aç. Aşağıdaki iki taneyi aç. Belki gelir şansın oradan. Bas. Aynen.
Orayı açmasın, beklesin.
Ya belki oradan gelir dikenli kask da U C boşa gitmesin. Hadi bakayım oradan.
Kırmızıya giy. Kırmızıya giy. Kırmızı elbiseyi giy üstüne. He he. Aç.
Hadi hadi sikeyim ya. Aç ya.
Aç.
Hadi hadi sikeyim. İyi, daha on beş kavucam var. Devam.
Kadir benim hevesim kalmadı. Benimki şimdiye kadar çıktıydı ama.
Bu ne?
Ah.
Aha çok güzel. Çok, çok, çok güzel lan bu. Bu neydi be mesela? Diye.
Vallahi test tutmuyor bak. Biz ailecek açıyoruz burada sandı. <laughs>
Hadi lan. Ananı satayım. Aa, verdi çantayı zaten.
Ha çanta geldi bak.
En sevdiği çanta geldi amına. İnşallah gelir kardeş. A açtın.
Boynuz bende de yok Kadir, vermiyor lan.
Hadi. Gel gel gel.
Geç, geç yapma.
Yapma. Hadi. La ananı sikeyim ya. Niye heyecanlandırıyorum? Kadir. Aç onu da. Bir totemim var. Onu bir yapalım. Gel şimdi şeye.
Bir tane onlu, bir tane tekli, bir tane onlu.
Ne yaptın Fırat? O kadar olacağımız yok ki.
Geldi dikenli gaz. Sonra teşekkür edersin. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Aa, boynuz geldi. Tamam. Yine yine aynı.
Ya sikerim şimdi sen de Kadir ha.
Bir tek, bir tek bir onlu. Hadi.
Hiç boku beğenmiyor ya.
Devam et be totemi.
Vallahi benden çok destansı aldın amına koyayım.
Bir tekli, bir onlu. Kardeş totem mi güven? Totemlerde yanlış olmaz. Ya niye geçtin ya Rab? Tamam. Bas ve onlu. Hadi bakalım. Hadi. Kardeş. U C'ye üç defa tıkla. bir, iki, üç. Kardeş altı tane tekli, bir tane onlu. Dikenli kaskı. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane onlu. Geç açma. Geç açma. Yapma, yapma, yapma. Aç.
Yavaş yavaş tadını çıkara çıkara.
iki. Pantolon da geldi. Hayırlı uğurlu olsun.
Zaten pantolon elli kere geldi amına koyayım.
üç. üç. <laughs> dört. beş. beş.
Bak ora, ora elli oluyor kardeş, tamam mı?
Gel.
Bunu aç onluyu.
Daha vermedi mi abi?
Aç onluyu.
Aç onlu.
Aç onluyu. Bura elli oluyor.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun.
O kutuyu da aç kardeş, aldın hadi siktir git bundan sonra ne bakıyorsun.
Daha vermedi mi abi?
<laughs> Verecek, verecek.
Hey.
Hadi. Vay amına koy.
Aç, aç şu parçayı aldık oradan hadi.
La oğlum verme bunu ya.
Anasını ya.
Allah Allah. Gir. Kardeş dur la, hemen açma oğlum la. Sabırsız adamsın ya.
Verdi verdi sandığını düşünsünden beri. Ağır geldi sandım.
İki. Hadi.
Aa, az.
Yok. İki defa verdim Toros. Verme. Ondan sonra bir tane onlu kardeş. Kendi, kendi kaskına hayırlı uğurlu olsun dedim.
Geç yapma abi bekle.
Ne diyelim ona?
Kendisi kaskın hazırlı olsun.
<laughs> Hadi kendisi kaskına hayırlı olsun. Abi verme onu. Verme la. On defa verdim.
Aa, ana yine bunu verdi ya la.
Bak. Oğlum ben totem tutuyor ama.
He, verdi, verdi.
Kendi kaskın hayırlı olsun dedi.
Sus. Sessiz. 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 Sessiz.
Ama bütün sürpriz. Ulu. Ulu var ya.
Ya olmadı ki ya.
Valla.
La siktir git
Şöyle
İyi iyi bomba bomba.
bomba.
Kurbağa verdi kurbağa. Bana sanki bundan sonra açıyordu ya. Hele bir daha göndersene abi. Beşli bassana. Bir bas.
Bırak kalsın Kadir. Dikenli kask alacaksa sonuna kadar bassın, en son aç.
Aynen aynen en son.
En son. En son. Ya üç defa verdin oğlum.
Basittir.
Ver dikenli kaskı da kurtulak ya. Allah Allah. Bu çocuk daha materyal kasacak. A V M dört diyecek.
Hadi. Hadi sana bit pazarında bir dikenli kask alsak olmuyor mu ya?
Kanka bir, iki,
Oo. Dur dur.
Ya.
Vur vur.
üç,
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 dört, beş,
dört, beş,
beş.
altı, yedi, sekiz, dokuz.
altı, dokuz,
Bari onu yapsaydın abi. Geldi.
on.
Geldi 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 geldi. Abi ters köşe yap.
Verdi.
Kar doksan sekize vur.
Hadi. Geldi mi? Hadi hayırlı olsun. Allah ananı sikeyim işte bu lan.
Aa!
Ananı sikeyim.
A K de.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ulan ulan. Hadi be.
Oğlum şu destan.
Bir de buraya dikenli, bir de buraya dikenli kaskı vursa var ya.
Oğlum.
Bu A K M yükseltilebilir mi?
E, full lan zaten o.
Eyvallah. Valla çok.
Tamam sen giy bana atarsın amına koyayım siktir.
He.
Dur dur.
Dur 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 abi dur.
E, ben de sana geleni vereyim. Ver tabii oğlum.
La la la.
Oğlum. Ver lan. Oğlum.
Bu nedir lan?
Kadir senden şanslı olduğum kesin.
Zaten sen oyna diyorsun ki ben onu istiyorum. Elbette zorlaştıracağım.
Tamam bir dakika verecek kanka. Bekle şimdi bundan sonra senin dediğini yapacağım Ata.
E, Hacı abi sen ikide biz ters köşe yaptık ama hatırla bir ya.
<laughs>
Aha aha aha.
Ata git la buradan.
Ha, ha. Bekleme bekleme vur onu ya. Yeter ya bu nedir abi ya? Uy, boğazım gitti benim ya. Adını söylemeyin ama.
Ha bundan sonra hadi ver. Ya boynuzu verdin işte, verme bir daha. Ya sen ben totem deneyebilir miyiz abi?
Hadi be.
Tabii.
Abi bir kere te bir tekli aç. Geç yapma. Açsın sonra vur onluya. Dikenli kaskın hayırlı olsun kardeş. Vurdun onluya. Hayırlı olsun siyah kaskın.
Pembe pembe. Pembe gönlüm sende oğlum.
<laughs> Kardeş verdi.
Verdi. Verdi.
Ha işte bu amına koyayım lan.
Verdi.
Ha, o adam lan.
Vallahi verdi adam. Ama kusura bakma yani benim de.